Sevgili arkadaşlar, yeni bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar telefonumuz nasıl 4.5G'ye geçiririz, 3G'ye nasıl düşürürüz, bunun veri kullanımı nasıl yapabiliriz arkadaşlar. 3G'de internetimiz normal bir şekilde internet hızı oluyor arkadaşlar. 4.5G'ye geçtiğimizde internet hızımız artıyor arkadaşlar. Bayağı bir artış oluyor. Bu ayarlar nasıl yapılabilir, nasıl açılır, nasıl kapatılabilir arkadaşlar? Sizlerle yapıyoruz. Öncelikle arkadaşlar telefonunuz Android ise Android'den arkadaşlar ayarlar kısmına giriyorsunuz. Benim telefonum Oppo arkadaşlar. Samsung ve vesaire telefon markalarında arkadaşlar ayarlar kısmı farklı bir yerde olabilir. Ama mantık olarak hepsi aynı arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar ayarlar kısmına geliyorsunuz ve geldikten sonra arkadaşlar buradan sim kart ve mobil veri ayarlarına geliyorsunuz ve buraya tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar görüyorsunuz sim. SIM'i tıklıyorsunuz ve SIM açıldıktan sonra burada gördüğünüz gibi şu an benim 4.5G aktif durumda arkadaşlar. Bunu kapattığım anda 3.5G'ye düşüş yapacağım arkadaşlar. İnternetim de kapanmış oluyor, görüyorsunuz. Açtığımda tekrardan 4.5G'ye geçiş yapacak arkadaşlar. Bu da SIM'le alakalı arkadaşlar. Bazı SIM'lerde, eski SIM'lerde, yani hiç değişiklik yapmadıysanız bayağı bir eski SIM'lerde direkt 3.5G arkadaşlar. Bunun için gidip SIM'inizi değiştirmeniz gerekebiliyor. Şu an telefonum gördüğünüz gibi 4.5G'de çalışıyor arkadaşlar. Buradan veri dolaşımı falan da var. Buradan ücretlendirme olabilir diyor ağımızı açtığımızda. Bunu kapatalım. Bununla işimiz yok arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi operatörünüz aşağı kısımda gözüküyor. Operatörünüz seçili olması lazım arkadaşlar. Sonra dediğim gibi buradan kapatarak 4.5G'den çıkış yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir YouTube'a girdiğimde bakalım. Mobil verimi açayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt 3.5G'ye dönüş yaptı. Yani şu an internetim baya baya yavaşladı arkadaşlar. Girmiyor yani. Etki 2G'ye bile düştü yani şu an. Ama genel olarak siz 4.5G'de kullanın arkadaşlar. 4.5G gayet iyi, kullanılışı güzel. Bu şekilde arkadaşlar siz de 4.5G'ye geçiş yaparak internetinizi hızlandırabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.